Hiçbir açıklama olmadan
Bence tabii benim şahsi fikrim. Hadi bakalım MrBeast ekibinden kovulan kişilerin hikayesi.
Şu ana kadar ansızın hiçbir açıklama olmadan ortadan kaybolan dokuz MrBeast ekip üyesi var. Bu dokuz kişi neden ve nasıl ortadan kayboldular? MrBeast'in suçu var mıydı? Neden oldu bunca şey? Tüm olay bu videoda çözülecek. Bilgilerin kaynağı açıklamada bulunuyor. Tüm videoyu sardırmadan izlemenizi öneririm çünkü tüm olaylar birbirleriyle bağlantılı.
Hadi bakalım.
Eğer ki bu gizemi benimle birlikte çözmek istiyorsanız kanalıma aşağıdan abone olun ve videoya üç binden fazla beğeni atın. üç yüz bin abone az kaldı. Şimdiden teşekkürler. Hazırsanız videomuza geçelim.
Hadi bakalım.
Matt Turner, MrBeast'in ekibinden ayrılırken en çok tartışması dönen kişi. Matt Turner iki bin on sekiz yılında MrBeast için editör olarak işe alındı. Ancak beş ay sonra kovuldu. Peki bu adam neden hemen işe alınıp hemen kovuldu? Üstüne bir de neden Matt kişisel kanalına MrBeast'in ekibinden ayrıldığına dair garip bir video yükledi? Matt'in yüklediği video aslında çok da kötü bir video değildi. Videoda MrBeast'i sevdiğini, MrBeast arasında hiçbir şey dönmediğini, MrBeast'in ona tonlarca ödeme yaptığını ve sıkıntı yaratmadığını söylüyor. Ancak bundan bir yıl sonra Twitter'a bir gönderi atıyor. Bu gönderide şu yazıyor. MrBeast'te video montajı yaptığım sıralar hakkında video yapmayacağım. Ama bu hayatımın zihinsel olarak en yorucu zamanıydı. MrBeast tarafından zorbalandım. Değiştirilebilir biri olarak etiketlendim. Her gün ağladım. Her gün zihinsel çöküntüler yaşadım. Yaptığım montajlardan sonra kendimi aptal gibi hissettim ve ekipten ayrıldım. Bu mesajı gönderen Matt büyük ihtimal insanların onu savunacağını ve MrBeast'e karşı tepki göstereceğini düşündü ama insanlar MrBeast'i savunmaya devam etti. İnsanlar ulan bu adam bir yıl önce deli gibi MrBeast'i savunuyordu, övüyordu. Sonra bir anda kaybolup bir yıl sonra geri döndü ve MrBeast'e sövüyor diye düşünmüşlerdi. Yani açık sözle MrBeast'in böyle bir şey yapmadığını savunuyordu herkes. Bu olaylardan sonra Drama Alert adındaki bir kanal bu konu hakkında video yaptı. Bu kanalın sahibi Keemstar da Matt'in bir yıl sonra bunları demesi hakkında şüphe duyuyordu. Bu sıralar MrBeast'in ekibinden birkaç kişi de MrBeast hakkında video çekiyordu. Çoğunlukla olumlu videolardı bunlar. Mesela bir tanesi MrBeast ile grafik tasarımı konusunda çalıştıklarını ve MrBeast'in kendilerine bir kere bile saygısızlık yaptığını görmediklerini söylüyordu. Keemstar'a dönersek kendisi videoda MrBeast ile bir telefon konuşması yapıyor ve gerçekler ortaya çıkıyor. MrBeast bu olayın sahte olduğunu, Matt'i kovduklarında ona on bin dolar verdiklerini ve yanında ona bir iş bulduklarını belirtiyor.
Ama on bin doları zaten amına koyayım kanala gelip de nefes alan insana da veriyor. Yoldan geçen adama nefes aldığın için sana on bin dolar vereyim dostum dedikleri zaman adam her şeyi zaten normal vermiş ki oğlum zaten parayı.
Düşünsenize ekibinizde biri çalışıyor, sizi seviyor. Sonra onu bir sebepten dolayı kovuyorsunuz ve ortada kalmasın diye on bin dolar nakit ve iş buluyorsunuz. Sonra bir yıl sonra dönüp size karşı çıkıyor. Bu olaylardan sonra Matt Twitter hesaplarını tamamıyla kapatıyor ve ortadan kayboluyor. Kendisi bir süre sonra karavanın içinde geçirdiği hayatı hakkında video yaptığı bir kanalında MrBeast hakkında özür diliyor ve konu kapanıyor. Ancak sıkıntı şu ki MrBeast'i tek bu şekilde karalamaya çalışan kişi Matt değildi.
Okey. <laughs>
FlyDoz Y T.
Kendisi yine Matt Turner gibi iki bin on sekizde MrBeast'in ekibinden kovulan bir kişiydi. Kendisi hemen kişisel kanalına MrBeast'in video editörlüğünü yaparkenki deneyimlerim parantez içinde hayatındaki en iğrenç hafta başlıklı bir video yükledi. Videosunda MrBeast'in videolardaki gibi görünmediğini, MrBeast'in para dağıttığı videolarla vesaire tamamen sahtelik yaptığını belirtti. İğrenç bir şekilde MrBeast'e iftiralar yağdırmıştı bu arkadaş. MrBeast'in o kadar sinirine gitmişti ki bu iftiralar. Kendisi Twitter'dan bile bir cevap verdi. Aynen şunu söyledi. Eğer sahte videolar yaptığımı düşünüyorsan git yüz binlerce dolar döktüğüm yayıncılara sor. Bu olaydan sonra yine hemen Keemstar video çekti bu konu hakkında. MrBeast ile iletişime geçti ve küçük bir röportaj yaptı. MrBeast röportajında aynen şunları söyledi. Uçak biletini, bir haftalık otelini ve daha fazlasını ödedim. Ve yirmi beş dakikalık beni ifşalamaya çalıştığı bir video yayınlamış. Saçma sapan şeylerden bahsediyor ama onu buralara getirmek için binlerce dolar harcadığımı, uçak
Kanka adamdaki taşşağa baksana, kart bilgilerini falan bilmem ne yazmış yani. Al garibanlar kullansın falan diye. Al oraya S S alın oğlum, bir şeyler falan alırsınız belki diye.
parasına kadar ödediğimi söylemiyor. Burada benimle birebir konuşmuyor. Her şeyi kafasında birleştirmiş ve gidip yirmi beş dakikalık bir video yayınlamış. Benim videolarım sahte değil. Crohn hastalığım var. Bir videomda atak yaptı ve çocuklara hey çocuklar kestirmek istiyorum. Videonun devamını siz yapın demiştim. Ama gelip videosunda MrBeast kendi videolarını çekmiyor diyor. Ne anlatıyorsun sen? Benim bir hastalığımın olduğunu üstüme ekmeye çalışıyorsun. Sadece bunları söyledi MrBeast. Kendisi bu olaylardan sonra üç yüz bin abonelik kişisel kanalında videolara devam etti. Ama ne kadar fazla izlenebilir ki? Jake the Viking. Bu adamı gerçekten seviyorum. Jake MrBeast'in güçlü gözükebilecek bir kişiliğe ihtiyacı olduğu zamanlarda Haziran iki bin on sekizde ilk kez gözüktü. Jake MrBeast'in videolarında böyle boylu poslu adam etiketiyle geziyordu. Sonuçta Viking gibi adam. Bir sürü videodan sonra Jake en son Jimmy'nin saklambaç videosundan sonra gözlere gözükmedi. TikTok'ta hala MrBeast ile çalışıyor musun yorumlarına hayır beni kovdular diye cevap veriyordu. Bir süre sonra Jake kişisel kanalına neden MrBeast'in ekibinden ayrıldım diye bir video yükledi. Videoda yapbozdaki parçalar artık bulmacaya uymuyordu. Beni kovdular ancak karşılıklı bir ayrılık oldu bu. Ben kendi işimin adamı olmak istiyorum. Yaptığım işin patronu olmak istiyorum. Yani kendi işimi yapmak istiyorum. Ben ve Jimmy arasında hiçbir sıkıntı yaşanmadı. Bu yüzden her şey yolunda ve seni seviyorum MrBeast diyordu videosunda. Bu şekilde iyimser bir ayrılık yapıp kişisel videolara devam edebilecekti. Kısacası kendisi MrBeast'in videolarındaki bu adam diye anılmak değil de kendi işiyle anılmak istiyordu. Barışçıl bir şekilde yollarını ayırdılar.
Bu güzel adammış. Ulan sesime ne oldu?
Ty. Kendisi ilk kez MrBeast'in dünyanın en büyük kase mısır gevreği videosuyla yoldan geçerken tanınmıştı. Ty ya da Tay nasıl okunuyorsa bu videoda göründükten sonra insanlar tarafından sevildi. Yorumlarda övüldü ve ekibe alındı. Teknik olarak kendisi MrBeast'in ana ekip kadrosunda yoktu. Genellikle arka plan işleriyle uğraşıyordu kendisi. Bu arada Tay MrBeast'le çalıştığı sıralarda baba olmuştu. Bu yüzden bir daha videolarda gözükmedi.
Tyler. Kendisi herhangi bir açıklama olmadan ortadan kaybolan üyelerden bir tanesi ve aralarında en gizemli olanı da bu. Tyler ilk kez MrBeast'in on sekiz bin ve yirmi bin arası abonesi varken iki bin on altı zamanında kanalda yer aldı. Hatta ikinci MrBeast ekibi üyesiydi kendisi. MrBeast'in videoları arasında bir videoda son kez gözüktü ve bir daha gözükmedi kendisi. Bir videoda Jimmy çalışanlardan öneri alıyor ve Tyler da müşterilerden para alınmasını istiyor. Jimmy de Tyler'ı video için kovuyor ve kapıdan çıkarıyor videoda. Tabii ki bu video için yapılan bir şaka. Ama garip olan şey şu ki bu şakadan sonra Tyler hiçbir videoda gözükmüyor. Ciddiyim. İnsanlar ona soruyor ki hani en son böyle böyle bir şakayla kayboldun, gerçekten mi kovdular seni falan diye ama cevap alamıyor. Ancak Jimmy'nin son videolarının kamera arkası fotoğraflarında arada sırada arka planda gözüküyor. Hatta Squid Game videosunun içindeki gardiyanların biri olduğu da düşünülüyor. Kendisinin Instagram hesabında da MrBeast Director yazıyor. Yani kısacası kendisi MrBeast'in ekibinden kovulmadı. Sadece arka planda kameraya gözükmeden ilerliyor. Garrett. MrBeast kanalına ilk olarak arabayı ikiye bölme videosuna katılmıştı. Garrett, MrBeast'ten daha çok MrBeast'in kardeşi olan mister Bro'nun videolarında gözüküyordu. Ancak mister Bro video atmayı bırakmaya başladığı sıralarda yavaş yavaş kayboluyordu. Bu şekilde en sonunda sosyal medyadan kaybolmuştu Garrett. Ancak buna o sorular sorulduğunda kendisi sosyal medyadan kaybolmadığını, sosyal medya içeriğiyle insanlara yardım ettiğini söylüyordu. Sonunda ne oldu belli değil ama belki de arkadaşları iyi gitmemiştir Jimmy ile ve olay kapanmıştır. Jake Weddle. Kendisinin böyle büyük ve gizemli bir hikayesi yok. Sadece MrBeast'in kardeşinin evini slime ile kaplama videosunu gözüküyor ilk başta. Bayağı bir süre MrBeast ile iş yapıyor ve bir süre sonra ekipten ayrılıyor.
Oğlum adam kimseye kötülük yapmamış lan.
Neden ayrıldığı hakkında video yaptığında da stand-up gösterileri için bıraktığını söylüyor. Sadece bu kadar. Sneakio. Kendisi Jake the Viking gibi saygıdeğer birisiydi. İlk başta öyle olmasa da sonradan öyleydi yani. Kendisi MrBeast'in Lego arabayla gezme videosunda vardı ve çok egoistti. Hep kendini överdi ve bir süre sonra bu egosundan dolayı kovuldu. Tabi artık klasik oldu. Her kovulan kişi kişisel kanalına video çekiyor neden kovuldum diye. Kişisel kanalına attığı videoda da MrBeast'le çalıştığını ama bunun çok uzun
Ayıp lan, adam sizi amına koyayım milyonlarca hatta milyarlarca kişiye gösterdi amına koyayım. Milyon ne siktir et. Milyarlarca kişiye gösterdi. Gidiyorsunuz kendi kanallarınızı. Oğlum ne kadar şerefsizler insanlar. Harbiden çok ayıp ya kanka. Vallahi kovulan gitmiş kendi kanalına içerik çekmiş ya, ben anlamadım ya.
sürmediğini söylüyor. Çünkü bu kısa sürme olayının tamamen kendi egosuyla alakalı olduğu ve o zamanlarda çocuk olduğunu söylüyor.
Vallahi rahatsız edici.
Bu şekilde saygısını koruyup olayı kapatıyor. Sonuncusu olan ve en kötüsü olan Marcus.
Dur bakalım bu ne yapmış?
Kendisi iki bin on dokuzda MrBeast'in videolarında gözüküp hayran kitlesi tarafından bayağı sevilen birisi. Ancak aynı yıl MrBeast Noel özel projesinde yer aldıktan sonra videolarda gözükmemeye başlıyor. Bu gözükmemenin üstüne TikTok'tan ne zaman MrBeast videolarına döneceğini soran bir fanına ona sor diye bir cevap veriyor. Bir süre sonra Marcus Instagram hesabında gözükmeye başlıyor. on iki dakikalık bir hikaye atıyor ve tüm hikaye boyunca MrBeast'i aşağılıyor, kendisinin patron olduğunu, MrBeast'in ise bir hayran olduğunu söylüyor. Kısacası MrBeast'i itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Kendisi o kadar garipti ki bu garipliği kendini aptal gibi gösteriyordu. Büyük ihtimal sırf kovulduğu için MrBeast'e küfürler ediyordu. Neden kovulduğunu merak ediyorsanız açıklayayım. Kendisi uyuşturucu kullanımından ötürü MrBeast tarafından kovuldu. Yani böyle bir iddia var ama kesin Kesin bir kanıt yok buna dair.
E doğru yapmış kral amına koyayım.
MrBeast pandemi döneminde büyük bir gelir kaybı yaşıyordu. Büyük ihtimal gelir kaybı sebebiyle Marcus'u işten çıkardı ve o da ona küfürler etti. Marcus kendi kariyerini batırdı, MrBeast ise kariyerini uçurdu ve olay burada kapandı. Daha çok bu tür video gelmesini istiyorsanız
Abi bir şey söyleyeyim mi? Adam kimseye kötülük etmemiş bu arada. Ben bir tane bile şey görmedim. Yani adama sallamışlar. Adama prim için sallamışlar. Bak ne yapıyorlar biliyor musun? Ekipten belirli bir kitle geliyor. Gördükten sonra insanlar bireysel kanalına gidiyorlar. İşte MrBeast'in ifşaları falan bilmem ne. MrBeast bize böyle davrandı diyerek oradan bir kitle çekmeye, bir drama çıkartmaya çalışıyorlar. Kendilerine ekmek çıkartacaklar. Bunun en iğrenç bir şekilde izlenmenin biçimidir. Allah belanızı versin de. Oğlum adam en kötü ya bak en kötü diyorum sana. on bin doları siktir et ya, parasına değilim, adam bir de iş bulmuş sana. Bir hafta boyunca yattığın yerde ya bunu yapmak zorunda bile değiller, anladın mı? Background taraflarında insanlar niye sana bir iş bulsun ki? Bence MrBeast tatlı bir adam ya. Bana hiç öyle yani böyle iğrenç iğrenç hamleler yapacak bir adammış gibi gelmiyor. Tabii sosyal medya çok iğrenç bir yer. Sağ solu belli olmaz. İnsanların lanse ettiği kişilikle kamera arkasındaki kişilik aynı olmuyor ama yani bana adam kötü bir insan gibi gelmiyor. Yani sahte kolpa bir herif gibi gelmiyor bana. Samimi adam bence.